Gerçekten çok muhteşem görünüyorsunuz. Az önce de İstiklal Marşı'nı o kadar güzel söylediniz ki, İçinizdeki istiklal ateşi hiç sönmesin inşallah. Saygıdeğer valim, çok kıymetli rektörüm, şehrimizin değerli yöneticileri, değerli öğretmenlerimiz, sevgili öğrenciler, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Dünya Çevre Günü ve Çevre Haftası dolayısıyla hazırlamış olduğumuz etkinliğe hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu ışığı kapatmak mümkün mü? Ya da şuradan konuşmaya devam edeyim. Tam karşıdan ışık geliyor. Aslında bugün gerçekleştirilen etkinlik tam da yapmak istediğimiz bir etkinlik. İki boyutu var olayın sevgili gençler. Bir tanesi dünyamızı ve çevremizi korumayla ilgili olan kısmı. İkinci olan da, ikinci boyutu da bunu sizlere bir alışkanlık haline kazandırmak, bu mirası sizlere aktarma kısmı. Aslında Büyükşehir Belediyesi olarak şunları yapıyoruz vesaire, bunları yapıyoruz. Birçok şey anlatmak mümkün. Sadece şunu söyleyeyim. Diğerlerinizin çok da aklınızda kalmayacağını biliyorum. Yani sayılar verdiğimde şu kadar, evet siz bizlerden çok farklı bir nesilsiniz. Kameraya çekiyorsunuz ve el sallamamızı istiyorsunuz. Sallayalım bakalım. <laughs> Tamam. Oldu mu? Ama hem el sallayıp hem aynı anda konuşamıyorum ben. Tamam mı? Onun için el sallamamı isteyenler biraz sabırlı olsunlar. Tamam. Salladım tekrar. Oldu mu? Tamam. Tamam. Tamam canım. <laughs> Tamam, son kez sallıyorum. Tamam, yukarıya da salladım. Tamam. Oldu mu? Tamam, salladım. Tamam, ben de sizi çok seviyorum. Tamam. Tamam, ben de sizi çok seviyorum. Şimdi biz büyükler maalesef dünyayı sizlere daha güzel, daha temiz bırakmak için Hakeza gıda insan yaşamı için son derece önemli. Ama özellikle küresel iklim değişikliğinin yarattığı tehditler nedeniyle ve zaman zaman da büyüklerin çıkarttığı savaşlar nedeniyle dünyanın gıda anlamında da bir riskle karşı karşıya kaldığı ortada. Az önce arkadaşlarınız çok güzel bir koro hazırlamışlar. Öğretmenleri onları çok iyi hazırlamış ve çok güzel şeyler söylediler, değil mi? Tohumlar ağaca, fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, dönmeli yurdumda diye hepinizin çok iyi bildiği çok güzel şarkıları seslendirdiler. Aslında bunların her birinin zihnimizde bir izi olmalı. Çünkü biz aynı zamanda bizim Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselam bize ne diyor? Az sonra kıyamet kopacağını bilseniz, biraz sonra kıyamet kopacak olsa ve elinizde bir fidan olsa, o fidanı toprakla buluşturun diyor, değil mi? Bir nehrin kenarında yıkanıyor olsanız bile onu israf etmeyin diyecek kadar da çevreci bir peygamberimiz var bizim. Bunu duymuş muydunuz daha önce? Değil mi? Dünyanın en çevrecisi kim? Bizim peygamberimiz.
Değil mi? Biraz sonra kıyamet kopacak olsa, yani dünyanın, evrenin sonu gelecek olsa, elinde fidan var, ağaç dik diyor, değil mi? Nehrin kenarında yıkanıyorsan onu israf etme diyor. Bu muhteşem bir şey. Bunun üstüne bir söz söylenmez. İşte sizlerin de o peygamberin ümmetleri olarak, o peygamberin çocukları olarak, gençleri olarak onun çevre bilincine yakışır bir şekilde dünyada çevre bilincini, Türkiye'de çevre bilincini en iyi yerleştiren, bunu dünyaya en iyi anlatan, çevreyle uyum içinde yaşamayı en güzel şekilde ete kemiğe büründüren, bunun en güzel örneklerini hayata geçiren bir ulusun gençleri olmanız lazım. Değil mi? Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? O da diyor ki bizim görevimiz nedir? Türkiye'yi çağdaş medeniyetler seviyesine ulaştırmak, değil mi? Aslında sizlerin görevi bundan sonra ne olmalı biliyor musunuz? Çağdaş medeniyetlere seviyeyi belirleyen çıtaları koymak, ölçüleri sizin getirmeniz, dünyaya bu konudaki standartları sizin koymanız. Bu manada gerek valiliğimizle, gerek üniversitelerimizle, gerek diğer kamu kurumlarıyla birlikte Büyükşehir Belediyesi olarak hem çevremizi korumak adına hem de sizlere yarın daha güzel bir Kocaeli, daha güzel bir Türkiye, daha güzel bir dünya bırakmak adına elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Mesela en son ne yapmaya başladık biliyor musunuz? Yıllardır Körfez'in en uç kısmında, Körfez'in bittiği yer var ya, ucu böyle bitiyor, dönüyor. Tam orada 8 milyon ton çamur birikmiş. Tamam. 8 milyon ton çamur birikmiş. O çamuru oradan temizliyoruz şimdi. Yarın siz daha güzel, daha temiz bir denizle buluşun diye. Yaptığımız bu çalışmalar neticesinde biliyorsunuz bizim iki tane denize sınırımız var, değil mi? Bunlardan bir tanesi Marmara Denizi, diğeri Karadeniz. Karadeniz sahillerinde 7 tane, Marmara Denizi'nde ise 2 tane mavi bayrak asılan plajımız var. Mavi bayrak neyi simgeliyor? Bu denizler temiz, burada denize girebilirsiniz güvenli bir şekilde diyor. Benim çocukluğumda Körfez'in birçok yerinde denize girilebiliyordu çok küçükken.
Ama sonrasındaki yıllarda denizin birçok yerine girilemez olmuştu. Uzunca bir süredir biz şu anda 23 tane arıtma tesisiyle bütün körfeze evden gelen, tuvaletten gelen sular, kanallardan, kanalizasyonlardan gelen sular olduğu gibi denizlere gitmesin diye arıtma tesisleri kurduk ve temizleyip denize gönderiyoruz. Bir damla suyu bile, atık suyu bile denize göndermiyoruz. Bunu sizin için yapıyoruz. Sizin daha güzel bir çevrede yaşamanız için yapıyoruz. Temiz olursa denizler, çevrede temiz olur. Denizler aynı zamanda karbondioksitin emilimi açısından da, yani küresel ısınmanın önlenmesi açısından da son derece önemli. Biz bunları yapacağız, sizlere öğreteceğiz, sizlere öğreteceğiz ve inşallah yarın sizler bizden daha iyilerini yapacaksınız. Yaparsınız değil mi? Çok daha iyisini yaparsınız değil mi? Şimdi sizden bir söz istiyorum. Sizden bir söz istiyorum. Her biriniz gönüllü birer çevreci olacaksınız. Söz mü? Harikasınız. Ve ikinci söz. Yarın sizler de <clears throat> belediye başkanı, rektör, vali, üniversite hocası, öğretmen vesaire gibi görevlere geldiğinizde Türkiye'yi dünyaya model olacak bir ülke haline getireceksiniz. Söz mü? Harika. Sizleri gerçekten, gerçekten çok seviyorum. Ve bir söz daha istiyorum. Bizim Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın bize öğrettiği güzel ahlak ve Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkemize koymuş olduğu hedefler doğrultusunda durmadan, yorulmadan var gücünüzle çalışacaksınız. Söz mü? Sizleri çok seviyorum. Bir kez daha sizlere selam ediyorum. Sağlıcakla kalın sevgili gençler.
Sayın Başkanımıza katılımları ve konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Şimdi birlikteliğimiz devam ediyor. Az sonra bir tiyatro gösterimi de olacak ama onun öncesinde bir ödül törenimiz olacak. Şimdi selamlama konuşmaları için sahnemizde Kocaeli Valimiz Sayın Seddar Yavuz'u ağırlıyoruz. Sayın Valim lütfen buyurunuz. Teşekkür ederiz.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli vekiller, çok kıymetli çalışma arkadaşlarım, geleceğimizin mimarı sevgili öğretmenlerimiz ve geleceğimizin teminatı sevgili evlatlarım. 5 Haziran Dünya Çevre Günü ve Türkiye Çevre Haftası münasebetiyle düzenlenen bu programda sizlerle olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyor ve hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Değerli evlatlarım, günümüzde dünya nüfusunun hızla artışı, çarpık kentleşme, sanayileşme, atıkların çevreye saçılması, hava, toprak ve su gibi doğal kaynakların israf edilmesi gibi faktörlere bağlı olarak iklim değişikliğinden toprak, su ve havanın kirlenmesine ve biyolojik zenginliğin azalmasına kadar baş gösteren çeşitli önemli sorunlar tüm insanlığı tehdit eder hale gelmiştir. Sağlıklı, yaşanabilir, yeşil, daha güzel bir dünya için üzerinde durulması gereken öncelikli konulardan birisi çevre konusudur. Bilindiği üzere her yıl bir tema ile kutlanan Dünya Çevre Günü'nde bu yıl tema plastik kirliliğini azaltmaya yönelik çözümlerdir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın 20 Mayıs 2022'de yayınladığı genelge ile de artık 5 Haziran tarihinin bulunduğu hafta Türkiye Çevre Haftası olarak kutlanmaktadır. Ve yine her yıl bir temayla kutlanan Türkiye Çevre Haftası bu yıl Temiz Deniz, Temiz Dünya temasıyla kutlanmaktadır. Bu nedenle Çevre Günü tüm dünyada çevre korumacılığının yaygınlaştırılması, çevresel kalitenin iyileştirilmesi ve bilinçli bir katılım sağlanması amacıyla evrensel bir bilinçlendirme günü olarak da değerlendirilmektedir. Çünkü çevrenin korunması ve ekolojik dengenin sağlanması bugün ulusal sorun olmaktan çıkmış, evrensel boyutlara ulaşmıştır. Gerekli önlemler alınmazsa başta iklim değişikliği olmak üzere çok ciddi küresel çevre sorunları insanlığın geleceğini tehdit edecektir.
Herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşam hakkına sahiptir. Gelecek nesillere daha yaşanabilir bir çevre bırakmak azmiyle tabiatın maruz kalabileceği her türlü önlemi mutlaka almak zorundayız. Çevrenin bize kalan bir miras değil, gelecek nesillere bırakacağımız bir emanet olduğu bilinciyle hareket edip, gelecek kuşaklara daha yeşil, daha güzel bir dünya bırakmak bizler için insani, ahlaki ve manevi bir görevdir. Ülkemizin çok özel ve güzel köşelerinden biri olan ve yoğun sanayileşmenin bulunduğu ilimizde de çevrenin iyileştirilmesine yönelik çalışmalara öncelik verilmesi, valiliğimizin ve Büyükşehir Belediye'mizin hassas davrandığı çalışma alanlarından bir tanesidir. Bu kapsamda ilimizde bulunan 13 adet hava kalitesi istasyonu ve 35 tesisin kirletici vasfı yüksek 93 bacasında yapılan ölçümler hassasiyetimizin en temel göstergelerindendir. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü ekiplerimiz tarafından 2022 yılında 5099 adet tesis denetlenmiş ve uygunsuzluk tespit edilen 118 adet tesise 23 milyon 137 bin TL idari yaptırım cezası uygulanmıştır. 2023 yılı Ocak-Haziran tarihleri arasında ise 1041 denetim yapılmış, uygunsuzluk tespit edilen 41 tesise 31 milyon 695 bin TL para cezası uygulanmıştır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde ve öncülüğünde başlatılan doğal kaynakların daha az kullanılması amaçlayan ve özellikle Birleşmiş Milletler'in bu yılki temasını da destekleyen Sıfır Atık ilimizde projesi, Sıfır Atık projesi ilimizde başarıyla yürütülmektedir. İlimizde bulunan tüm kamu kurumları, kuruluşları, okullar, hastaneler, alışveriş merkezleri ve organize sanayi bölgeleri sıfır atık uygulamasına geçmiş durumdadır. Bu sayede 3.492.973 ağaç kesilmekten kurtarılmıştır. Projenin başlangıcından itibaren bugüne kadar 205.469 ton atık kağıt, 114.128 ton atık metal, 92.963 ton atık cam ve 97.671 ton atık plastik toplanmıştır. Değerli kardeşlerim, sadece çevre günü de değil, 365 gün yaşadığımız dünyanın ve bu çevrenin bizim sahip olduğu hatırlanmalı. İçtiğimiz suyun, soluduğumuz havanın, ayak bastığımız toprağın, bilinçsizce tükettiğimiz kaynakların insanlığın geleceği için taşıdığı önemi Tüm vatandaşlarımıza anlatmamız gerekmektedir. Bu duygu ve düşüncelerle Dünya Çevre Günü'nün çevre sorunları konusunda toplumsal farkındalığın artmasına katkı sağlamasını temenni ediyor. Gelecek nesillere daha yeşil bir dünya temennisiyle 5 Haziran Dünya Çevre Günü'nü kutluyor. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ederim.
Sayın Valimize değerli katılımları ve konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Sayın Valim, yüksek müsaadenizle hemen Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ödüllü atık pil toplama kampanyası ödül törenimizi başlatalım istiyoruz. Ve en çok atık pil toplayan okul kategorisinde ve birinci olan okulumuzu şimdi sahnemizde alkışlarımızla ağırlayacağız. Derince İbn Sina İlkokulu okul müdürümüz ve öğrencilerimizi sahnemizde ağırlıyoruz. Okul müdürümüz Sayın Adem Balkan ve öğrencileri şu anda sahnemizde. Ödüllerini Sayın Valimiz takdim edecekler. Sayın Valim, okul müdürümüze plaketini takdim ediyoruz şimdi. Ben şöyle bir alkış rica ediyorum sizden. Çünkü dereceye giren okullarımız kazanmış oldukları teknolojik hediye setini Hatay'daki okullarımıza armağan ettiler ki programımızın ilerleyen dakikalarında Hatay'dan mesajlar var, onları da size ileteceğiz. Derince İbn Sina İlkokulumuz Hatay Defne Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Defne Orhanlı Çadırkent İlkokulu'na hediyelerini takdim ettiler. Teşekkür ediyoruz öğrencilerimize ve öğretmenimize, ayrıca okul müdürümüze teşekkürlerimizi sunuyoruz. Evet, bir anı fotoğrafıyla Sayın Valim yüksek müsaadenizle okulumuzla birlikte sizleri sahnemizde ağırlamak isteriz ve teknolojik setimiz de şu anda ekranda yansıyor. Teşekkür ediyoruz. Şimdi ödülümüzü Sayın Başkanımız takdim edecek. Sayın Başkanımızı sahnemizde ağırlamak isterim. En çok elektronik atık toplayan okulumuz. Alkışlarımızla şimdi sahnemize geliyor. İzmit Muallim Naci Anadolu Lisesi. Okul müdürümüz Ayhan Erim ve öğrencileri sahnemize ağırlıyoruz. Buyurunuz lütfen.